KHK platformlarının ne olduğunu Mustafa Bey kısaca bir bahsetti ama KHK deyip geçiyoruz. KHK kanun hükmünde kararname. Kanun hükmünde kararnamelerle bu ülkede 152 bin insan görevlerinden ihraç edildi. Yani kimliği ne olursa olsun 152 bin insan sorgusuz sualsiz bir gece ansızın mesleklerinden ihraç edildi ve bu insanlar daha sonra KHK platformları çatısı altında Adana'dan başlayan bir süreçle Adana İnsan Hakları Derneği bünyesinde bir araya geldi ve KHK platformlarını oluşturdu. Adana'dan atılan bu adım şu an Türkiye'nin 70 ilinde örgütlü, ilçeleri saymıyorum. Yani yaklaşık yüzlerce ilçede ve 70 ilde KHK platformları örgütlü. KHK platformları emek ve özgürlük blokunun en büyük destekçilerinden bir tanesi. Hatta son yapılan ankette 9600 kişiyle yapılan ankette bugün seçim olursa kime oyunuzu verirsiniz sorusunun cevabı Emek ve Özgürlük İttifakı %36 oranla bir oya sahip. KHK platformları niçin kuruldu? Öncelikle niçin kurulduğunu anlayabilmek için KHK'nin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. KHK saf bir işten çıkarma değil. Yani insanların işinden aşından edilmesi anlamını taşımıyor. 15 Temmuz darbe girişiminin hemen akabinde 20 Temmuz sivil darbesiyle bu ülkede bir cadı avı başlatıldı. Ülkede iktidara, mevcut hükümete muhalif olan her kim varsa bu 20 Temmuz sivil darbesiyle susturulmaya çalışıldı. 31 tane kanun hükmünde kararname yayınlandı. 152 bin kişi bu kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edildi. 5728 kurum kapatıldı ve 406'sı barış imzacısı olmak üzere 7508 akademisyen ihraç edilirken toplam 23 bin akademisyen de üniversitelerdeki kadro haklarını kaybettiler. HDP'nin kazanmış olduğu belediyelere kayyumlar atandı. HDP'nin meclis üyelikleri, kazandığı meclis üyelikleri düşürüldü. Bu şeyden sonra 2 milyon kişi hakkında terör örgütü soruşturması açıldı.
300 bin kişi gözaltına alındı, 100 bin kişi tutuklandı. 227 yeni cezaevi yapıldı ve bu yeni bir yatırımmış gibi insanlara lanse edildi. 20 kişi öldükten sonra pardon denilerek işine iade edildi. 121 kişi yaşadığı stresten ve bunalımdan hayatına son verdi. 38 kişi baskı ve zulüm politikalarına dayanamayarak Ege ve Meriç'in sularında boğularak yaşamını yitirdi. 1000'in üzerinde kişi ise hastalıktan veya stresten yaşamını yitirdi. Evet, başta da söyledim. KHK sadece istatistiklerden oluşan bir şey değil. Sadece işimizi kaybetmek anlamını taşımıyor. Bunu bir sadece işten atma hadisesiymiş gibi göstermeye çalıştılar. Ama sadece çalışma hakkımızın elimizden alınması demek değil KHK. KHK ne demek peki? KHK sendika üyesi olduğu için, bankaya para yatırdığı için, muhalif olduğu, emek, barış ve demokrasi mücadelesi verdiği için terör örgütü üyesi olarak damgalanıp sorgusuz sualsiz işten atılmak ve bütün haklarını kaybetmek demektir. Yeni bir yönetim biçimi demektir aslında. KHK anayasanın, yasaların, hukukun, insan haklarının, uluslararası sözleşmelerin devre dışı bırakılması, en temel hak ve özgürlüklerimizin, insani haklarımızın askıya alınması demektir. KHK savunma hakkımızın, masumiyet karinesinin lekelenmeme hakkının ve evrensel hukuka göre yargılanma hakkının yok sayılması, siyasi iktidarın geleceğine tehlike olarak gördüğü kişi, kurum, dernek, gazete, televizyon vesaire bunların toptan kapatılması, kısacası muhalefetin toptan susturulması demek. Sadece işimizi kaybetmek demek değil. KHK <clears throat> kayyum demektir. Yerelin seçilmişler yerine kayyumlarla yönetilmesi demektir. Atanmışlarla halkın iradesinin yok sayılması ve gasp edilmesi demektir. KHK sadece işten atılma mevzusu değil. KHK sorgusuz sualsiz özgürlüğümüzün, işimizin, geçmişimizin, bugünümüzün ve hatta geleceğimizin çalınması, siyasi tutsaklığa ve açlığa, sivil ölüme ya da cezaevine mahkum olmak demektir. KHK iş güvencesinin, kazanılmış haklarımızın gasp edilmesi, özgürlüğü ve işi elinde olanların işi ile işsizlik ve mahpus sopası ile susturulması ve nesilden nesile sürecek bir güvenlik soruşturmasıyla kişilerin kendisini tehlike altında hissetmesi demektir. KHK Bu suça ortak olmam diyen binlerce akademisyenin akademiden uzaklaştırılması demek. KHK 100'den fazla intihar, 1000'den fazla hastalıktan ölüm, cezaevlerinde yaşlı, hasta, bebek tutsak demektir. On binlerce kadın, 50 bine yakın siyasi tutsak demektir KHK. KHK OHAL Komisyonu'nun 6 yıldır verdiği keyfi red kararları demektir. Ve mahkeme sürecinin keyfi bir şekilde uzatılması demektir. KHK bırakın seçilme hakkımızın, seçme hakkımızın bile İstanbul seçimlerinde olduğu gibi seçme hakkımızın bile sorgulanması demektir. Onun tartışmaya açılması gibi 145 hak ihlaline maruz kalmak demektir. Kısacası KHK siyasi iktidarın kendini güvende hissetmesi, tek adam rejiminin tahkim edilmesi için demokrasi, barış, özgürlük, insan hakları taleplerine boğmak, ülkeyi siyasi iktidar için kılçıksız bir balık haline getirmek demektir. KHK sadece 152 bin insanın işinden, aşından edilmesi ve onların işsiz bırakılması demek değildir. KHK platformları Emek Özgürlük Bloku'nun bir destekçisidir. Tekrar yeni yönetime ben başarılar diliyorum. Biz KHK'liler olarak bu emek ve özgürlük mücadelesinde sonuna kadar inisiyatif alacağımızı buradan belirtiyoruz. Teşekkür ederim.